Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Play Store önbellek verilerinin nasıl temizlendiğini göstereceğim. Telefonunuzdaki ayarlar uygulamasını açın. Aşağı kaydırın ve uygulamalar veya uygulama yönetimini seçin. Listeden Google Play Store'ya dokunun. Sonra depolama ve önbelleğe dokunun. Geçici dosyaları kaldırmak için önbelleği temizleye dokunun. Gerekirse verileri temizleye de dokunabilirsiniz ama bu uygulama ayarlarını sıfırlar. İşte bu kadar. Play Store için önbellek verileri temizlendi. Bu videoyu faydalı bulduysanız, daha fazla ipucu için kanalı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.